Aşağıdaki kutuların bir de nokta olan rakamlardan 6 tanesi her kutuya farklı bir rakam olacak şekilde yazılıyormuş. Kullanılmayan rakamların toplamı kaçtır diye soruyor bize. <clears throat> Şimdi 5 neyin neyin toplamını bulacağız. 4 artı 1, 3 artı 2. Başka var mı? Yok. Başka bir sayımız yok. Yani sadece bunlar oluyor. 6 eksi 1, 7 eksi 2, 8 eksi 3, 9 eksi 4 şeklinde oluyor. 5. Ha, 5'e bölecekmiş bir de. Ha, 5'e böleceksek o zaman sadece bir şey var. 5 bölü 1. O zaman 1 olanları eledik. Eleyin ne oldu? 3 artı 2 oldu. 2 olan da eledik. 3 olan da eledik. 9 eksi 4 çıktı. Cevap çıktı. Bak tek tek yazınca çıkıyor işte. 3 artı 2, 9 eksi 4, 5 bölü 1. Olmayan ne var? 6, 7, 8. Topladık. 21 yapıyor. Dediğim gibi ne yaptık? Toplamları 1 olan olabilecek şekilde yazdık. 5 olacak şekilde yazdık. Sonra farkı 5 olacak şekilde yazdık hepsini. Sonra bölümü 5 olacak şekilde yazdık. Kullandıklarımızı da eledik. O, eledik. Kullanmayanı mesela 5 bölü 1. 5'i 1 kullandığımız için buradan 5'i eledik. 5 ve 1'i eledik. Buradan da 5 ve 1'i eledik. Ondan sonra geriye kalanı yazdık. Bu kadar basit. Şimdi ilk başta tüm böyle yazacakmışız. Şuraya çarpı şuraya artı gelecek. Niye eksi 3 çarpı 5 artı 4 ne yapıyor? O eksi 15 artı 4 yaptı. Eksi 11 yaptı. O yüzden <clears throat> tuttum. Bir de yerleri değişecekmiş. Eksi 3 artı 5 çarpı 4 diyor. 5 çarpı 4 eşit kaç diye sormuş. Bir de bunu sormuş. Yani eksi 3 artı 20'den 17 yapar.
Burada birden 9 olan rakamların 4 tanesi kullanılmış diyor. Kullanılmayan işte buna hangi eşitlikte kullanılmaz diyor. Ha. Aşağıdakilerden. Aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz diyor. Kullanılmaz diyor. <clears throat> Hemen yazalım. 6 artı 4. 5 çarpı 2. Burası 7 artı 3 olabilir. Aşağıdaki sabit kalacak çünkü başka bir türlü çarpım olmuyor. O yüzden 6 artı 4, 7 artı 3, 9 artı 1 var. Kullanılmayan ne oluyor o zaman? 8. Anlı işlemlere dikkat etmeden soldan sağa doğru şekilde sonucu 8 buluyormuş. 3, 4, 5 sayılarını yerleştiriyormuş. Bakalım ne yapabiliriz? 3 eksi 4 çarpı 5 desek olmaz. Zaten buradan bir şey bulamayız. O zaman 5 eksi 3 çarpı 4 dersek ne olur? 2, 4, 8. Anlamı dediğini buluyoruz. Ama işlem doğal sonucu istemiş bizden. O zaman 5 eksi 3 çarpı 4 ne oldu burası? 12. 5 eksi 12 eşit eksi 7 yaptık. Yani anlamı doğru bulması gereken şey eksi 7 iken anlamı işleme dikkat etmediği için ne yapmış? İşlem hata bulmuş. A eksi B'nin ifadesi alabileceği en büyük değer diye sormuş. O zaman burayı en büyük bulacağız. Burayı da en küçük bulacağız. Yani 6 eksi 3 eşit şu, pardon. Yanlış yazdık şurayı. 6 eksi eksi 3 eşit 9 eksi 4 çarpı 2 eşit eksi 8. 9 eksi eksi 8 eşit 17. En büyük değeri böyle bulduk. Yani şurayı küçülttük. B'yi en küçük yazdık. A'yı da en büyük yaptık. Buradan bulduk.
<clears throat> Şimdi A artı B çarpı C eksi D demiş. En büyük zaman sayısı sormuş şimdi. O zaman bir de en büyük zaman sayısı bulmak için A, B, C, D'yi en küçük alıyoruz. A, B, C, D'yi büyük alacağız. A en büyük ne olabiliyor? 2. B en büyük ne olabiliyor? 4. Mü? Bir dakika. Bu saat mi götürüyor? Saat gösterici doğru. 24 gösterebilir. C, D ne olabilir en fazla? 24, 59 olabilir herhalde ama 9 yazamayacağım için şöyle olsa 2 çarpı 4 çarpı 5 şey 2 artı 20, 22 yapar. He, küçük çıkıyormuş. O zaman bir şöyle düşünelim. 10, 9, 50 diye düşünürsek 45, 1 artı 9 çarpı 5 eksi 0. Buradan 46 yapıyor. Evet, böyleymiş. Ben 24'ten gittim. 24 olmayınca bu sefer 9 alalım dedim. 9 alarak bulduk, evet. En büyük sayıyı bulduk, 46.